Süt kokusu damlar ara sıra burnuma. Bilmem hangi anıdan sızar, çörekleniverir orada. Sıcacıktı, şekerliydi ve uyku kadar keyifliydi. Bir vakitler kanatlı kapı önlerinde sohbetleri, silüetlerin. Ellerinde haroşa örgüleri, altlarında çuvaldan minderleri. Huzur demlenirdi dillerinde, bebelerin ve tonton ninelerin. O vakitler virane değildi komşu evleri. Çoğu göçmemişti tahtalı köye. Turuncu avuçlarda bayramı karşılardı. Kireç yahut çamurla iki gözlü kerpiç odalar. Şenleniverirdi yüzleri, badana ile hemhal olunca. Takas ederdik misketleri, rengarenkti içleri. Sakızdan çıkan maketler olurdu kasaba çocuklarının sevinçleri. Çokomelli ayraçlarımız vardı kitaplarımız arasında. Pembe, yeşil, eflatun, sarı. Kimimiz, kimimiz için sene sonlarında dinlenen sepet sepet yumurtalı, sitemli maniler yazardı. Kalbimiz kadar temiz defterlere. Sokaklar işgal edilmemişti o yıllarda henüz, kirli zihinler tarafından. Erişilmezdi sancakla bile pamuk şekeri bulutlar. Takılırdı rüzgarda elektrik tellerine. Naylon kuyruklu uçurtmalar. Saklambacın ve birdir birin yılmaz koruyucularıydı ebem kuşağı çocukları. Kanasa da dizlerimiz, güller açardı yüzümüzde. Mutluluk neymiş anlamazdık. Vızıldar mı? Uzar mı? Göz gözü görmez olurdu dumanlar arasında akşama doğru. Tüm dünyamız o kamyonetti. Kimler peşinde seyirtti? Koşmazsak kaybederdik gözden. Saatler yorulur muydu bilmem. Bir ileri, bir geri gitmekten.
Uydusuyduk peşinde kaçanların. Sinek ilacını umursamadan kovalardık belediye arabasını bir an bile duraksamadan. Ah şu hain zaman! Yılkı atlarının sırtında duruyor hala sapasağlam. Lakin yaş aldıkça bizler olduk çatlayan.